Arkadaşlar merhaba. Yoğun bir tempo ile yine karşınızdayız. Projelerimizden bahsedelim. Gelen B M W'lerimiz var şöyle üç tane dışarıda. İçeride de devam eden bir Honda'mız var, Typer'ımız. Ön tarafta yine yapımı devam eden araçlarımız var. Yine bir B M W'miz var, E doksan. Araba M paket değil. Sağ solda kesim işlemleri yaparak yapacağız işlemlerimizi. Ön tarafta yine yapımı devam eden bir Honda Civic'imiz var. Typer tarzı egzoz sistemlerini yapıyoruz. Şöyle gösterelim. Çift varex'imiz. Bir varex'imiz daha öncesinde takılmış. Şu anda ikinci varex'imizi takarak komple borularımızı front pipe'ten itibaren yapıyoruz. Arka kısmı çiftli şeklinde yapacağız. Gayet güzel oldu. Devam ediyoruz. İşlem bittikten sonra bu arabayla ilgili bir çekim yapacağız. Yoğun bir tempo çalışmaya devam arkadaşlar. Biraz aramalarınıza geç dönüş yapabiliyoruz. Yoğunluğumuzu görün ki mazur görün. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.